Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün Drakensang Online inceliyoruz. Bu oyunu çocukken bir süre oynamıştım. Hayır, yarım yamalak hatırlıyorum ama hani o zamanlar işte bir sürü normal indirmeli oyun falan var. Hani bu oyun browser'dan şu an gerçi client getirmişler mesela. O zamanlar client yoktu. Hani oyun diye e, çok şey yapmamıştım. Hatta yani oyunun reklam P R kısmı o kadar eksik kalmış ki ben mesela hani niye Dark Orbit'i geliştirmiyor bu adamlar adam akıllı diye düşünüyordum. Bu oyunu geliştirmişler çünkü Drakensang'a öner vermiş e, Big Point. Onu görmüş olduk. Yani e, hatırladığım kadarıyla bu oyun kötü bir oyun değildi. Gene tabii her oyun gibi pay to win'liği yüksek miktarda vardı. Hatta zaten yani bu oyunları ben anlamıyorum. Hani gerçekten e, pay to win yapıyorlar oyunları ve hadi o dönem öyle bir furya vardı ve pay to win yaptın. Tamam ama şu an mesela senin oyuncunda şeyinde bir düşüş var. Yani şu pay to win'i bir kaldır be abicim be. Bir kaldır be abi ya. Ya da hani çok şey sen git bir tane şey koy. Aylık ödemeli bir server koy. Orada insanlar pay to win olmadan oynasınlar. Cüzi de bir miktar koy yani. İşte ölüsün, anlatabildim mi? Oynamıyor kimse seni yani. Hani bari en azından olan şeyi kurtar, değil mi? Hani yok, illa inatla devam ediyorlar. Yani hani şuradan baksanıza mesela daha karakter yaratma ekranındayız. Direkt bana şey sunuyor buradan. Beyaz Şövalye paketiyle başla seksen dokuz lira. Karanlık Hizmetkar paketiyle başla yüz yetmiş lira. Beyaz Uşak'la başla. Hakikat Şövalyesi falan hani. Anlatabildim mi? Şimdi klasımızı seçelim. Büyücü, savaşçı, nişancı ve buhar teknisyeni diye bu bir şey gelmiş. Bu galiba yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonradan gelmiş. Neyse biz savaşçı olalım. Klasik zaten oynamayacağımız için sadece inceleyeceğiz. Hani çok umurumuzda olmayacak. Direkt e, karakter oluşturalım. Girelim. Hani bu oyunu mesela incelediğimde şu an ben e, olumsuz bir şey bulamazsam eğer bilin ki tamamen pay to win'den bu oyun ölmüş. E, her oyunda olduğu gibi. Çünkü bir de dozunu da şey yapmıyorlar yani, hani belirli bir dozda hani şey olsa, bir yerde dursa hani ayda işte yüz liralık bir hayır öyle değil, yüz, bin, bir milyon, hani bir milyon olsa bile endgame olup artık en güçlü karakter olamadığın e, şeyler var. Durumlar var. Şimdi e, bakalım yani şey gibi düşük bütçeli Diablo. <laughs> E, İttifak Kalesi'nde kurtulanların ara. Düşük bütçeli Path of Exile, Diablo gibi. E şimdi Path of Exile oynanıyor. Diablo da oynanıyor deli gibi hani. E sen niye ölüyorsun mesela? Hani senin niye esamen artık okunmuyor? İzometrik kamera ya da işte Lost Ark mesela ki o da bayağı bir oyuncu kaybetti ama onun sebepleri farklı. O başka bir videonun konusu. Hani ama Drakensang bunların adının yanında mesela neden asla esamesi okunmayan bir oyun? İşte ben size sebebini söyleyeyim, bu. Çünkü Path of Exile'da pay to win yok. Yani düş, küçük düşünüyorlar firmalar. Anlatabiliyor muyum? İşte ama biz nasıl para kazanacağız? Abicim geçti o devirler. Biz nasıl para kazanacağız? O zaman oyunu satın almalı yapacaksın. Ya da kozmetik şeyine güveneceksin. Kozmetik ya da quality of life eşyalarına.
Onlardan satmayı şey yapacaksın. Yoksa ölürsün yani. Öyle bir dünya yok. Biz nereden kazanacağız? Nereden kazanırsan kazan, bana ne? Ben bunu bir videoda galiba daha gene bahsetmiştim yani. Neydi bu şey? Galiba aynen aynen kendi şey kendi müzik kariyerimden bahsederken söylemiştim. Hani kimse benim niye bütçem olmadığını sallamıyor. Herkes kendini düşünür bu hayatta. Hani biz nasıl para kazanacağız? Kazanacaksın. Yapacak bir şey yok. Kazanan nasıl kazanıyorsa çok güzel kostüm çıkar. Dayanamayıp ekrana kredi kartını fırlatalım. Ya da dediğim gibi oyunu şeyden kanserleştir. Sürekli çantamız dolsun, bilmem neyimiz dolsun, oradan almaya çalış. Ya da oyunu parayla sat direkt. Hani oyun, ya da oyuna abonelik sistemi getir. Bunların hepsi bir şey. Seçenek. Ya da daha da düşük bütçeli düşün. Daha da düşük düşün mesela. Oyundan oyunda şeyi R M T'yi sal, serbest bırak, millet para kazansın. Bir yandan da para harcasın. Rise Mise bilmem ne gibi. Knight gibi. Millet para harcasın, para kazansın ya da yani. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Şu an mesela gayet güzel abi. Ben şu an zevk alıyorum oynarken. Bir şey yok yani. Path of Exile'dan bir farkı yok şunun. Üstelik bir de Türkçe. Şimdi genelde benim videolar gömme üzerine olduğu için kötü taraflarını inceleyip oyunların eleştiriyoruz. Mesela ben şu an ilk inceleme olarak kötü bir şey göremiyorum oyunda. Ama başlangıç ekranında, karakter yaratma ekranından kendisini çok belli etmedi mi? Buram buram ben pay to win kokuyorum diye. Karakter yaratırken bir firma sana şey kakalar mı ya? seksen lira verip bilmem neyle <laughs> başlamak ister misin diye. Yani garip. Ee, gidelim. Ama oyun kendini mesela client getirmiş. Şaşırdım. Ben hala browser'dan oynanacağını düşünüyordum. Bu büyük ihtimalle ama bunun da arkasında şey var. Flash Player desteği kapandığı için mecbur oyunu kapatmamak için client desteği getirmek zorunda kaldılar. Flash Player kapandığı için. Sanki ondan dolayıymış gibi hissediyorum. Ee, yoksa yani bence uğraşmazlardı bile. Ki belki de belki problemlerinden bir tanesi de budur. Uğraşmamak. Flash Player kaç yılı? Bayağı bir geç kapatıldı. iki bin on dokuz yılında mı ne kapatıldı Flash Player? Flash Player kapanmadan önce hani aksiyon alıp getirseler belki şu an farklı bir yerdeydi oyun. Ama şu şeylere baksanıza, grafikler mesela gayet güzel. Grafiklerin ben daha kötü ka- olmasını düşünüyordum. Kötü değil, şu an bayağı şey oynuyormuşum gibi. Path of Exile oynuyormuşum gibi hissediyorum kendime.
Path of Exile'ın biraz daha şey olanı. İşte e, bilmem ne topla bilmem ne kes olanı. He, belki ileride kendisini çok grind'a bağlıyordur. Birazdan yakında onu da e, gözlemleriz. Şimdi işte sekiz tane yaratık kes, beş tane de vazo topla tarzı bir şey. Ama en azından haritada yerlerinin belli olması e, bir artı bence oyun için. Ama bence şans verilebilir. Yani o kadar kötü M M O'ları inceledik ki ben şu an şu oyun pay to win de olsa yani hani Path of Exile mesela oynamak istemiyorsanız sizi bu, çünkü bu oyun aşırı hack and slash değil yani daha basit. Mesela hack and slash oyunlarda benim gözüm kaldırmıyor yani başım ağrıyor iki oynadıktan sonra. Bunda o yok mesela. Daha basit e, bir sisteme sahip. O konuda güzel. Mesela bir yetenek daha açık. Ne bu? Neyle atıyoruz bunu? Ha, sağ klik. Mesela e, gözünüzü alıyorsa hack and slash oyunların aşırı şey olması başınızı ağrıtıyorsa bunda o yok. Ve hani bir yere kadar şans verilebilir. Ve e, pay to win'i şu an şey olarak söylüyorum. Düşünce olarak söylüyorum. Öyle duruyor. E, incelemedim. Ki onu da birazdan anlarız. Benim genelde şeyim yüzde yüz doğru çıkar. Dükkana girip baktığımız zaman zaten birazcık anlarız ne olduğunu. E, tamam premium var. Pay to win'likten başladık. Odak mücevheri bilmem ne falan. Cehennem geçidi paraları. E, bakalım. Heh, silah falan satılıyormuş. Hmm, çok güzel. Evet, seyahat nesneleri satılıyor. Her zaman bildiğin bir yere gidebilirsin. Evet, istediğin yere gitme eşyası satılıyor. Çok güzel. Saldırı gücü arttırıcı. Biliyordum. Ha işte. Saldırı gücü arttırıcı. Bilmem ne arttırıcı. Aynen, çok güzel. Ee, artı basmak için şeyler. Tamam, gördüğünüz gibi işte hani. He ama tabii bu sizi single player oyun arayışları style'la hani çok bağlanmadan oynayacak bir şey ararken etkiler mi? Çok da zannetmiyorum. Dediğim gibi hack and slash bir şeyler arıyorsanız bir de üzerine pay to win, Diablo olmuş iki bin beş yüz üç bin lira ki gerçi Game Pass'e geliyor on güne kadar ama Game Pass'iniz de yok diyelim. E o zaman bir şans verip oynayabilirsiniz. Yani en kötü götten yediğiniz yerde Alt F dörde koyarsınız. Yani anlatabildim mi? <laughs> Çok dayak yediğiniz noktada Alt F dörde koy sal yani. Ama onun dışında yani şu gameplay'e, şu şeye bence yazık olmuş. Bence yazık olmuş. Çünkü çok e, güzel duruyor yani. Bir de bunun P V P'si de bence güzeldi. Ben öyle hatırlıyorum. P V P'sinin kötü olduğunu hatırlamıyorum açıkçası. P V P'si de hoş bir oyundu. Ee, oynarken şimdi biraz çocukluk anılarımı zorladım da e, kötü bir oyun o değildi yani. Benim hatırladığım. Ee, şöyle verelim.
Ama gel gör ki gene hırsına yenik düşmüş e, firmalar, şirketler ve onların başındaki yetmiş beş yaşında götünün kılı kadayıf olmuş patronların geleceği göremeyip şey yapmaları. Patron, oyunumuz iki milyon oynanıyor. E, öyle mi? O zaman daha çok pay to win koyun. Daha çok kazanalım. Daha da çok kazanalım. Patron, şirket yarra yedi. Bu ay çok düştü şeyimiz. İyi, faturayı birine keselim. Topladığın malzemeleri Demirci Kalesi'ndeki Nalbant Vailant'a götür. Götürelim ustam. Nalbant Vailant'a götürelim bakalım. Oyun sardı ama. Onu söyleyebilirim. Ya işte e, hayat parası olana güzel ya. Bir de ama şöyle bir şey var. Hayat parası olana güzel de mesela şu oyunun Path of Exile'dan tek artısı ya da Diablo'dan fazla göz kamaştırıcı ki bu bazı için eksi, sadece benim için artı. Abartılı yetenekler ve skill'ler başımı ağrıttığı için onlara sahip olmaması. Ama çoğu insanın böyle bir problemi olduğunu zannetmiyorum. Çoğu insanın böyle bir problemi olmadığı için de bu problemi yaşamayan insanlar da hani Path of Exile'dan buna vereceğim parayla Path of Exile'dan kendime şey alsam mesela, ekstra banka slotu falan alsam çok daha rahat, çok daha güzel, çok daha mükemmel bir oyun oynarım. Bir de öyle bir şey var. Çünkü bu sınırsız da değil, anlatabildim mi? Hani e, kalıcı bir şey olsa mesela güç özü falan ama kalıcı yok, hani işte otuz günlük ya da bilmem kaç kullanımlık. Yani öyle olunca olmuyor. Bunlar ne? Tamam, kime götürüyorsan şuna. Tamam. Usta Vitrandir al. Dördüncü seviye olduk. Grim Max Stone'a gir ve hebele hübele yap. Girelim. Grim Max Stone şura mı? Şura mı? Nere Grim Max Stone? Ha, şura zindan. Okey. E ben buradan geldim. Geldiğim yere geri mi soktun beni? Girelim bakalım. Boss keselim birazcık da. Sanırsam bir boss keseceğiz. Usta Vitrandir'le beraber delirmeceler. W A S D ile kontrol edebiliyor muyuz? Yok, edemiyoruz. İlla tıklayarak gideceğiz. Mesela bu oyun tıklamayla oynanabilir aslında. Çok da problem yaşamadım. Hani şey, bazı öz eşeklerim Rise videosunun altına falan yazıyorlardı ya. Bu M M O R P G'ler W A S D ile kontrol edilmez. Hayatımda sadece Night ve Rise oynadım. Yazanlar vardı ya mesela. Hani yani bu oyunu mesela evet klavye fareyle kontrol edilebilir. Niye? Çünkü MOBA style, yukarıdan bakış açısı. Hani ben LoL'ü de W A S D ile oynamaya çalışmıyorum. Öyle bir şey oynamaya çalışsam şey oynarım zaten. Smite oynardım. Değil mi? Geldi anlat. Evet.
Şimdi hafiften bir bayma hissi geldi bu arada. Neden diyeceksiniz? Çünkü hack and slash işte yapı. Sürekli yaratık kes, yaratık kes, yaratık kese birazcık bağladı açıkçası. Bir de şey olmayınca e, bu hack and slash'teki o hızlılık olmayınca şimdi bir yandan onun bir aydınlanması geldi. Hack and Slash'ta o hızlı sürekli skill atma şeyi oyunu eğlence tutan faktörlerden bir tanesi. Eğer ben ileride bu yeteneklerimi geliştirip açamıyorsam mesela bu bir eksi. Çünkü sürekli böyle sadece sağ tık ata ata mı ilerleyecek bütün oyun? Hani hack and slash en azından böyle brrrr diye yüz bin tane şey fırlatarak gidiyorsun ya. O oyunu eğlenceli, dinamik tutan yapılardan bir tanesi mesela. Şimdi belki de oyunun eksi yönlerinden bir tanesi budur. Bilemeyiz. Birazcık skill tree'yi inceleyelim mi mesela neler varmış? Ee, ama tabii dur bir saniye şey bir yerde incele. Skill'leri mi lan? Nerede yetenek? Bir, bir, bir yerde bir dururlarsa yaratıklar. Ha bu şey para değil mi ya? Premium para birimi. Ha, premium para birimi de düşüyor oyunda. Ha, sadece parayla değil. Ama büyük ihtimalle çok az düşüyor. Yani bunlar yüz on dört bin Andermant'ı dokuz yüz lira gibi ucuz bir fiyata satıyorsa bu kadar çok şeyi on Andermant buradan düştüyse çok zor kasılıyordur bu. Bir skill'leri bir incelemek istiyorum bu arada bir saniye. Bir şeyimizi doğrulayalım. Teorimizi. Düşmanlara zıpla. Şiddetli darbeyle vur. Ejderhanın savaş şey hava kılıcı style. Kafa atmaca. Yer sarsma. Tamam, bayağı bir şey yetenek var gibi. Uçmalı, kaçmalı, patlamalı. Bunlar pasif. Tamam, şeylere göre tabii gene daha az ama o kadar da sadece sağ tık atmayla ilerlemiyor anladığım kadarıyla. Tamam. O zaman her şey okey. Bir sıkıntı yok. İleride demek ki bu monoton gidişat değişiyor oyunda. Bu monoton gidişatın e, değiştiğini görmüş olduk. Ha, ama çok da değişmiyor yani şey gibi değil böyle Path of Exile'daki gibi böyle Beyblade gibi döne döne ilerleyebildiğin bir e, sistem olmadığını söyleyebilirim okuduğum skill'lerden. Ama gene de çok böyle sadece sağ klikle ilerlemiyor yani gene bir e, skill atma, bir dinamik bir yapısı var yani. Gizli kültist yenildi. Okey. Hortlak Grimmag'ı ittifak kalesine takip et ve onu yok et. Tamam. Gidelim yok edelim ustam. Albion'un solo dungeonlarından iyi onu söyleyebilirim de. <laughs> En azından. Hop. Acaba oyunda sinematik var mı? Aa, burada biri var. Oyunda sinematik varsa güzel olur bak. O zaman biraz kasmışlar diyebilirim. Şöyle gene sağ tık ata ata ilerleyelim. altıncı seviyeye ulaştı. Oyunda kaç level max acaba? Biraz hızlı level alıyor gibiyiz sanki. O zaman çok level var mantıken.
Bu arada bir artısını daha söyleyeyim. Eğer evet tabi diliniz yoksa İngilizceniz, hani Diablo ile şey anlayamayabilirsiniz. Bu oyun Türkçe olduğu için. Ha, ama bana sorarsanız yine radikal bir fikir olacak sizler için ama şey yapacağınıza, bu oyuna para yatıracağınıza o parayı dil kursuna yatırıp İngilizce öğrenirseniz hem kendinize yatırım yapmış olursunuz <laughs> hem de şey yapmış olursunuz. Yani daha kaliteli oyunları oynamanın önünü açmış olursunuz. Türkçemiz şey İngilizcemiz yok deyip e, Path of Exile yerine bunu oynamak mesela çok doğru değil bence. Ve boss'a geldik. Hortlak Grimmag. Oynat. Çok hasar yemiyor. Peki ben hareket... Bu niye hareket etmiyor? Tamam. Biraz clunky ama şeyden sonra vurduktan sonra şey olmuyor. Neden ona? Bir süre hareket edemiyorsun. Ya da vururken hareket etme yok mesela. Aynen. Şöyle kaçalım. Yani o sırada vuruş animasyonundaysan şey yapamıyorsun. Vallahi ilk boss fight çok yavan gidiyor açıkçası. Çok beğenmedim. Hani mesela hareket etmeye basıyorum, edemiyorum. Çünkü boss'un üzerinde imlecim. Boss'un üzerinde olunca boss'a vurma animasyonu devam ediyor ama çok da ihtiyacım yok gibi can barıma bakarsak yani. Ama gene de bir dodge'lamayı deneyeyim. Kendi kendime bir mekanik yaratacağım. Hop dodge'ladık. Tabii şimdi ilk boss için hani ne bekliyorsun? Tabii çok da e, ne kadar zor olabilir ilk boss diyenleriniz olabilir yani. Doğru tabii de. Ben hep oyunların ilk şeyini böyle bir en azından hani dümenden de olsa bir, bir şeyler olmasını beklerim ki en azından oyuncuyu ilk aşamada bağlaman lazım ya daha ilk şeyde. Çünkü adam beğenmediği oyunu niye oynasın? Yani en güzel şeylerini, en böyle cafcaflı şeyleri en başta sunman lazım diye düşünüyorum. Ya orada öyle bir hata yapmışlar ya da oyunun bütün boss fight'ları bu şekilde. Yani dümenden de olsa şey gibi Sekiro'da hani ölüyorsun ya, hani zaten ölmen gerekiyor falan. Yani şimdi Sekiro'nun bütçesiyle tabii kıyaslamıyorum da hani böyle en azından bir mekanikler böyle bir şeyler yapabilir. Bizi oraya ittirir, buraya kaktırır, bir şey yapar ama biz ölmeyiz. Hani gene canımız oynamaz can barımız mesela, anlatabildim mi? Hani o tarz bir şey olsa mesela ee, daha iyi olurmuş yani. Şu boss fight benim hoşuma gitmedi açıkçası. Oyunun geri kalan tamamının böyle olacağına dair şeyler yarattı bende. Hizmetkarımı öldürdün ama beni öldüremeyeceksin seni sefil. Tekrar yollardan geçe... Türkçe çevirisinde biraz sıkıntı var. Bir çıtır. Tamam. Greenport'ta buluşalım. Bakalım. Bu yerden çıkmak istiyor musun? Evet istiyorum.
Sahte barış mı? Hop. Hop. Evet. Oyuna puanım on üzerinden altı buçuk. Açıkçası çok daha kötü bir şey bekliyordum. Bundan sonra incelemelerimin sonunda puan vermeyi düşünüyorum genel olarak. Ee, burada sonlandıralım. Dediğim gibi Drakensang alternatifi çok olan ve alternatiflerine bence yenik düşmüş. Alternatifleri çok daha iyi olan e, bir oyun. Ama kendisini kötü yapmıyor bu. Ve e, dediğim gibi bence tek bir şey var. Eğer abartılı sinema şeyler, animasyonlar, sinematikler şeyler sizin gözünüzü alıyorsa bu oyuna bir şans verebilirsiniz. Ve bir de Türkçe. Türkçe olduğu için Türk kitlesi de vardır oyunun. Elbet. Ee, eğer Türklerle oynamak istiyorsanız o da bir sizin için artı. Ama onun dışında benim bireysel fikrimi sorarsanız bence işte en fazla böyle yarım saat bir saat şans verilebilir. Gidip orada Path of Exile gibi bir başyapıt varken ya da işte Diablo varken Drakensang bence e, oynanması gereken bir oyun değil. Bir de üstüne üstelik de pay to win yani. Ki zaten bence başarısız olma sebebi de bu. E, İzlediğiniz için teşekkürler. Oyuna puanım on üzerinden altı buçuk. E, bir şans vermeyi size deneyebilirsiniz ama bence fikriniz benimkiyle hemen hemen aynı olacak. E, çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum yani. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.